Özleminle dolup taşıyorum ben. Zannetme ki sensiz yaşıyorum ben. Senin sıcaklığın olmadığı an yüreğim, yüreğim titriyor, üşüyorum ben. Gözlerin gözüme bakmadığında, bakışlar sinemi yakmadığında, sevgi, sevgi şırıl şırıl akmadığında, yüreğim, yüreğim yanıyor, pişiyorum ben. Arada mesafe uzadığında, fırtınalar kopar gönül bağımda, yumak yumak olur dert kucağımda. Yüreğim, yüreğim kaynıyor, taşıyorum ben, taşıyorum ben. Gönül darmadağın oldu karıştı. Geceyle, geceyle gündüzüm sanma barıştı. Feryadım, feryadım figanım arşa erişti. Yüreğim, yüreğim kabardı, coşuyorum ben. Türkerim sensiz kalbim sıkışır. Gönül bahçesine güller yakışır. Sıla, sıla buram buram hasret kokuşur. Yürek, yürek acısıyla koşuyorum ben, koşuyorum ben, koşuyorum ben.